Büyük bir belediye, yüz otuz altı mahallemiz var. Gelecek seçim için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz. Sahada olduğun zaman makamdasın demektir. Osmangazi Meydanı bir Bursa yatırımı, ciddi bir yatırım. Ben Doğu, Güneydoğu'ya ilk defa gittim. Şimdiden böyle bir şey söylemek çok yanlış olur çünkü daha işin başındayız. Osmangazi Belediye'mizin her tarafta imzası var.
Başkanım, hazırsanız başlayalım.
Hazırız, başlayalım.
Merhaba Koza yirmi dört izleyicileri, sizleri Bursa'nın kanaat liderleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. OnTheRecord'un bu haftaki konuğu Osmangazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar. Ben soracağım, kendisi cevaplayacak diyelim ve hemen sorularımıza geçelim. Sayın Başkan, isterseniz sıcak gelişmeyle başlayalım. Sizler AK Parti Bursa Milletvekilleriyle birlikte Doğu ve Güneydoğu illerini kapsayan bir geziye çıktınız. Bu gezide neler oldu, neler yaptınız anlatır mısınız?
Bu gezimiz bizim kardeş belediyelere iade ziyaret maksadıyla düşünülen, başlanan ve daha sonra Güneydoğu bölgesindeki bazı illeri ziyarete dönüşen bir gezi. Muş, Korkut, Bingöl, Solhan belediyeleri bizlerin kardeş belediyesi oldular. Bize ziyarete geldiler ve ziyaret neticesi bizler de iade ziyaret yapmak istedik. Tabii o bölgeyle ilgili Müfit Aydın vekilimiz orasının oralı olduğu için daha iyi biliyor. Onunla irtibata geçtik. Daha sonraki süreçte diğer vekilleri davet ederek Diyarbakır, Mardin, Van, Siirt, Tatvan, Midyat, Muş ve en son Bingöl Solhan'ı kapsayan bir geziye dönüştü. Yoğunlaştırılmış, yorucu ama çok güzel bir gezi oldu. Doğu, Güneydoğu'ya ilk defa gittim. Tabii orada görmüş olduğum olay bir huzur ortamı oluşmuş. Ve bu oluşan huzur ortamı ile ciddi bir turizm, iç turizm hareketini orada gördük. Geçtiğimiz hafta Kars'a gitmiştim. Aynı olayı Kars'ta gördüm. Ve bu iç turizm hareketi o bölgenin canlanmasına, o bölgedeki ekonomik hayatın gelişmesine ciddi katkı sağlamış, sağlayacak.
Şunu da sormak istiyorum. Bursa'nın merkezinde devam eden Osmangazi Meydanı inşaatındaki çalışmalar hangi aşamada? Şantiye alanında farklı kesimlerden ziyaretler oluyor. Projenin ilk etabı ne zaman tamamlanacak? Aktarır mısınız lütfen?
Osmangazi Meydanı bir Bursa yatırımı, ciddi bir yatırım. Bizim belediyemizin kendi kaynakları ve öz kaynaklarıyla olan ve otuz yedi dönümlük alan üzerinde çalışılan bir proje. Biz tabii birinci etabı on yedi bin metrekare alan üzerinde sürdürüyoruz. Bu proje bizim kendi aklımıza gelip yani biz bunu istiyoruz demeyle olmayan, biz burayı dönüştüreceğiz, biz burasını Kentsel dönüşüm ile şehre hediye edeceğiz dedik ama ne isteniyor burada? Vatandaşa bunu sorduk, siyasi partilere, odalara. Tabii geniş katılımlı araştırma neticesinde bu projeyi gerçekleştirdik. Ve şunu belirtmek isterim. Aslında bizim iki bin dokuzda göreve geldiğimizde iki bin onda başlayan çalışmalar, kamulaştırmalar üçüncü dönemin başında ihale edebildiğimiz bir proje. Yani uzun vadeli bir proje. Ve şu anda orası birinci etap, on yedi metrekare alan üzerine yapılan birinci etapta dört kat yeraltı otopark, üstünü sundurma ile çevirerek meydan etrafını çevirmiş oluyoruz. Kamu binası ile belediye binası ile bütünleşen ve yirmi dört saat yaşayacak şekilde düşünülen, planlanan, yani eski santral garaj kültürünün yaşanabileceği bir mekan olacak. Tabii nikah dairemiz var. Millet Kıraathanesi, buna benzer aktivitelerle birlikte orası daha etkin bir hal almış olacak. İnşallah iki bin yirmi iki sonunda bitirmeyi planlıyoruz.
Sayın Başkan, kısa adı BAREM olan Bakım Rehabilitasyon ve Eğitim Merkezi'nden bahsetmek istiyorum. Osmangazi Meydanı gibi yine Bursa'ya katkı sağlayacak bir proje. Bu proje ne aşamada, neler söylemek istersiniz, ne zaman tamamlanacak, ne zaman hizmete açılacak?
Bu çok özel bir proje, özgün bir proje. Sosyal belediyecilikte Türkiye'de gelinen zirve, en son nokta, en üst nokta. Şimdi burası tabii e, sosyal proje diyoruz. Bunun içerisinde huzurevi var. E, yaşlı bakım merkezi, engelli bakım merkezi e, ve Alzheimer hastaları e, bakım merkezi var. Dolayısıyla çok yönlü, çok amaçlı ama çok da uygulaması olmayan bir proje. Dolayısıyla bizler şu anda inşaatı bitirdik. Tefrişat da bitmek üzere. Bundan sonraki süreçte burasının işletimi, nasıl bir fonksiyon vereceğiz, nasıl işleteceğiz, partnerlerimiz olacak mı, olmayacak mı? Bizim zaten bu konuda tecrübemiz var. Yani OBAM diye bizim bir engelli bakım merkezimiz var. Bunu uzun yıllardan beri sürdürüyoruz. Bu çalışmaları o yönde tecrübeliyiz, biliyoruz. Bunu daha genişletmiş oluyoruz.
Biraz da Bursa'nın tarihine gelelim isterseniz. Hisar içindeki çalışmalar ne durumda? Arkeopark kazılarında büyük mesafe kat edildiğini biliyoruz. Eski Bursa etap etap ortaya çıkıyor diyebilir miyiz bir noktada?
Hisar projesi, o da önemli bir proje. Fethedilen Bursa. Dört mahallemiz var orada. Bizler tabii bunun öncesinde panoramayı inşa ettik. Panoramayı ziyarete açtık. iki bin on sekiz Kasım'da ziyarete açıldı. iki bin on dokuz on beş Şubat'ta Cumhurbaşkanımız resmi açılışını gerçekleştirdi. O günden bugüne yüz yirmi sekiz farklı ülkeden buraya ziyaretçi geldi. bir milyon yüz bin üzerinde ziyaretçi geldi. Yani sanal ortamda altı Nisan Bursa'sını orada sergilemiş oluyoruz. Şimdi bizlerin hedefi e, Hisar'da sanal ortamda görmüş olduğumuz Bursa'yı gerçek olarak orada yaşamak. Hı hı. Tabii e, Hisar projesi Yaşayan Hisar adıyla tümünü kapsayan bir proje. Ve bu projenin içerisinde tabii orada hamam, medreseler, mescitler, camiler ve tabii tescilli yapılar da var ama çoğu da tescilsiz yapılar. Bunları ayağa kaldırarak sokak sağlıklaştırması, cepheye gidilmesiyle o tarihi Bursa'yı orada yaşatmak istiyoruz. Bunlardan belli çalışmalar yapıldı. İşte nedir bunlar? İşte Osman Gazi Çıkmazı, Kale Sokak, Oruç Bey Caddesi. Bu çalışmaları yaptık. Şu anda orada Filiboz Mescidi kuruldan onaylandı. Arkeolojik kazı çalışmaları yapıldı. Ve şimdi de Arkeopark demiş olduğumuz dokuz bin metrekarelik alanda kazı çalışmalarını son aşamaya getirdik. Hisar'daki bizim bu dokuyu ortaya çıkarmamız zaten türbeler en büyük ziyaret mekanı. Türbelerle birlikte burada farklı yerlerin ortaya çıkarılması, oradaki o güzergahların oluşturulması bizim hedefimiz. Tabii beş odak noktası var orada. Bu odak noktalarını belirleyip ona göre çalışmaları sürdürmemiz gerekiyor. Üftade Türbe orada, cami orada. Diğer taraftan batıda Alaaddin Camii, Osmanlı'nın Bursa'yı fethettiğinde ilk yapmış olduğu cami. Bunlar arasında türbeler, hepsi arasında bağ oluşturmak lazım ki oraya kişi geldiğinde gezerken bir şey görsün ve bir ahenk içerisinde bunları sürdürsün.
Osmangazi Belediyesi olarak şunu da biliyoruz. Tarihi mirası yaşatmaya yönelik birçok restorasyon çalışmanız var, devam ediyor. Son dönemde farklı noktalardaki tarihi yapılar ayağa kalktı. Bu konuda çalışmalarınız hangi durumda acaba?
Tarihi eser restorasyonu Osmangazi Belediyesi'nin tıpkı temizlik işleri gibi bizim rutin işlerimiz arasında. Yani sürekli o çalışmalarımız var. İşte Hanlar Bölgesi Osmangazi Belediye'mizin her tarafta imzası var. Dün çarşıdaki derneklerle, birliklerle birlikte bir toplantı gerçekleştirdik. Daha önce yapmış olduğumuz çalışmaların şimdi bakımlarına başladık. Yani bunlar Uzun Çarşı, Okçular Çarşısı, yine Bakırcılar, Ertaş, Ulu Çarşı gibi o bölgelere çalışmaları sürdürüyoruz. Birçok çalışmalarımız var. Bir örnek verecek olursak bir tane de Şadırvanlı Han, Kayhan'da. Orası da yüz yıl öncesine ait bir han, S M O yapı. Orasını kamulaştırdık, orasını restore ettik ve şu anda orası bir kültür merkezi olarak Uludağ Üniversitemizle birlikte ortak projelerle çok aktif bir şekilde gelip orada özellikle yabancı öğrencilerin kampüsten çıkarak şehir merkezine gelmesi, üniversitenin öğretim üyelerinin kampüsten çıkarak şehir merkezinde farklı böyle kültürel e, mekanlarda e, ders vermesi, konferans vermesi veya e, akademik çalışma yapan öğrencilerin orada hocasıyla buluşması, kütüphanede araştırma yapması, e, ufak tefek konserler, buna benzer çalışmalarla çok ciddi hareketli bir mekan haline geldi.
Sizler Osmangazi Belediyesi olarak büyük yatırımların yanında eğitim, kültür ve sosyal belediyecilik alanında dikkat çeken yatırımlar yapıyorsunuz. Öncelikle eğitim yatırımlarınızdan bahseder misiniz? Yine yanı sıra Uluslararası Murat Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisinin Teknofest'te birincilik elde ettiğini biliyoruz. Bu yatırımların meyvesini almaya da başladınız sanıyorum. Neler söylemek istersiniz?
Eğitime ciddi katkı yapıyoruz. Tabii Uluslararası Murat Hüdavendigar farklı bir okul. Cumhurbaşkanımızın proje okullarından. Yurt dışından gelen öğrencilerin liseyi burada okudu. Ve bu, bu sene ikinci mezunlarını verdiler. Ve bu hakikaten seçilerek gelen öğrenciler, Türkiye'den gelen öğrenciler de e, almış olduğu en yüksek puana göre yüzde sekizlik dilime gelen öğrenciler buraya geliyorlar. İki yıldır orada mezun olan öğrencilerin e, hepsi üniversiteye yerleştiler. Gerek yurt dışından gelen, gerek Türkiye'den okuyan öğrenci, öğrencilerimiz hepsi üniversiteye yerleştiler. E, bahsetmiş olduğunuz yani Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi fakat e, Uluslararası Anadolu İmam Hatip Fen Lisesi dersek daha yerinde olur. Çünkü sosyal bilimler, hafızlık ve fen e, bölümlerinin olduğu ve hakikaten öğrencilere e, o imkanı sunduğumuzda orada buluşların e, yapıldığını görüyoruz. E, yanlış hatırlamıyorsam TÜBİTAK tarafından onaylanmış e, dört beş tane e, buluş var. En son bu öğrencimizin buluşu da Teknofest'te birincilik aldı.
Söylemesi biraz zor ama Osmanlı'dan gelen bir hayvan hastanesi Gurabahane-i Laklakan, yani Leylek Hastanesi. Türkiye'de gündem oldu. Sayın Emine Erdoğan hanımefendiden de bu konuda ödül aldınız. Can dostlarımızı koruma ve tedavi konusundaki çalışmalarınız ne aşamada?
Şimdi e, tabii hayvan hakları, hayvanseverlik bugün çok popüler. Bugünün dünyasında konuşulan, popüler olan e, ve insan haklarının geriye kalıp hayvan haklarının öne çıktığı bir dönemde on sekizinci yüzyılda Bursa'da bizim atalarımız, esnafımız e, Haffafiye Çarşısı'nda, Ayakkabıcılar Çarşısı'nda o garip leylekleri bulmuş, beslemiş. E, ondan sonra onunla ilgili vakıf kurulmuş e, ve Fransız Büyükelçisi de gelmişti buraya ziyarete. Bir Fransız konsolosluğunda çalışan bir kişinin de tabii onlara destek olması veya e, tıbbi olarak onlara yardımcı e, olduğu bir e, süreçte o vakıf e, o günün şartlarında garip leyleklerin, yaralı leyleklerin, diğer kuşların tedavisinin yapıldığı bir merkez. Onu bizler oradaki o yeri kamulaştırarak yeniden o fonksiyonu verip sembolik de olsa orada onu yaşatıyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğü düzenlemiş olduğu bir e, projeyle, bir çalışmayla bizlere e, Vakıf İnsan Ödülü e, verildi. Bunların e, bir tanesi de Haluk Levent'ti, bir tanesi de başka bir iş adamı e, büyüğümüz. Üç kişiye verdiler. E, ve bu Vakıf İnsan Ödülü'nde bizlere e, Cumhurbaşkanımızın e, eşleri Sayın Emine Erdoğan tarafından takdim edildi. Bizler için onur verici, gurur verici ve tabii Bursa için de ayrıca. Çünkü e, ne kadar ileri düşünceli bir şehirde yaşıyoruz.
Yine sadece Bursa'nın değil, Türkiye'nin ilklerinden olan bir projeyi de sormak istiyorum size. Türkiye'nin en büyük atletizm salonunu inşa ettiniz. Bu salon ne zaman hizmete girecek ve spor müsabakalarına ne zaman ev sahipliği yapacak acaba?
Türkiye çapında bir proje. yetmiş üç metre çatı açıklığı olan bin kişilik seyirci kapasitesi ve e, özel bir zemin kaplama ile e, uluslararası nitelikte bir salon. Şimdi e, bunu biz bakanlıkla birlikte e, ortak başladık, ortak bitirdik ve bakanlığa devrettik. Bakanlığa bildirdik, e, tesis bitti, açılışı gerçekleştireceğiz ve inşallah ümit ediyorum İstanbul'daki de bakıma alındığı için şu an açık olan burası inşallah en kısa zamanda burada etkinliklere başlanır, yarışmalara başlanır ki bu da Bursa'ya e, artı değer olarak gelecektir. Çünkü Türkiye'nin tek salonu olduğu için uluslararası etkinliklerde oluyorsa Bursa'mızın bir kazancı olacaktır.
Biraz siyaset de sormak istiyorum. Sizler Osmangazi Belediyesi'nin tarihinde bir ilki gerçekleştirdiniz. Üst üste üç kez belediye başkanı seçildiniz Osman Gazi'ye. Bu bir rekor tabii ki. Ee, tekrar bir adaylık olacak mı? Düşünür müsünüz? Kafanızdan neler geçiyor?
Bu tabii e, biz e, gelecek seçim için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz. Yani bir iş yaparken e, bu işi vatandaş e, kabul ediyor, vatandaşa ne kadar faydalı ve bunu bir an önce bitirme derdindeyiz. Yani tekrar seçilelim düşüncesi öyle bir şey söz konusu değil ki e, genelde siyaset sadece Türkiye'de değil, öncelikle parti sizi e, aday gösterecektir. Parti aday gösterdikten sonra vatandaş sizi seçecektir. Yani böyle iki aşamalı bir olaydır bu. Dolayısıyla biz e, çalışmalarımızı yaptık. E, yapıyoruz e, ve tabii ondan sonraki süreçte yetkili kişiler e, partide vatandaşa kadar oraya uzar gider. Şimdiden böyle bir şey söylemek çok yanlış olur çünkü daha işin başındayız. İki sene yeni doldu. E, üç sene daha önümüzde var.
Biraz ekonomiden de bahsetmek istiyorum. Bugün Türkiye'de pek çok belediye ekonomik sıkıntılar yaşıyor. Hatta bazı belediyelerde personel maaşlarının zar zor ödendiğini biliyoruz. Ama siz Osmangazi Belediyesi olarak ciddi bir şekilde mali disiplin uyguluyorsunuz. Bunu nasıl başardınız?
Bu tabii bütçe disiplini, yani yapılan işlerin yerine gitmesi, e, israftan kaçınılması e, ki genel ekonomik sorun varsa e, her tarafta vardır. Ama bizim tabii üçüncü dönem olmuş olmamız, e, devam eden projelerin sürdürülmesi, e, bunlar tabii israfı e, önlemiş, engellemiş oluyor. E, bütçe disiplinini sürdürmüş oluyor. E, dolayısıyla e, bunun sonucu da güzel işler ortaya çıkmış oluyor. E, ve tabii ki e, giderler çok fazla. Birçok işi belediyeler yapıyor. Yani birçok şey belediyeden isteniyor. Ee, tabii bu da bütçe disiplini neticesinde ancak ortaya çıkıyor. Ee, ve önemli olan da e, bütçeyi, vatandaşın vermiş olduğu o vergileri e, çarçur etmeden e, yerine kullanmak. Bunu yapmaya çalışıyoruz.
Hazır ekonomiye girmişken şunu da sormak istiyorum Sayın Başkan. Malum bugün Türkiye'de ciddi bir hayat pahalılığı var, işsizlik var, beraberindeki diğer sıkıntılar da beraberinde geliyor. Siz Bursa'nın en büyük belediyesisiniz. Ee, bu konuda neler yapıyorsunuz? Yoksulluğa yönelik çalışmalarınız hangi noktada acaba?
on iki on üç Mart'ta başladı pandemi. O günden bugüne bizlerin zaten var olan temizlikleri, sosyal destekleri devam ediyor. Artarak devam etti ve aynen iki bin on dokuz tarihinde başlanan bu çalışmalar bize aynen devam ediyor. Günlük raporlar gelir. E, tabii nerede e, ihtiyaç sahibi varsa onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii onun dışında bizim kendi kültürümüz, inancımız da bu işte önem arz ediyor. Yani komşusu açken tok yatan bizden değildir düsturu çerçevesinde vatandaşlarımız da bir dayanışması söz konusu. E, yani Osmangazi bu yönüyle e, birlik içerisinde, bütünlük içerisinde ve bizler de tabii görev düştüğü yerde bunları yerine getirmeye çalışıyoruz.
Festivaller demişken aynı zamanda sizler Osmangazi Belediyesi olarak Üzüm Festivali ve Bursa'nın markası olan Karaincir Festivali de düzenlediniz. Ne amaçlandı, ne sonuçlar elde ediliyor acaba?
Kara incir Osman Gazi'nin köylerinde üretilen bir ürün. Dünyaya buradan gidiyor. Bunun üretim sahaları genişlemeye başladı. Festivalleri de birçok yerde yapmaya başladılar. Burada aslında önemli olan yani festival yaparak orada eğlence yapmak değil, güreş yapmak değil. Orada ben uyarıyorum arkadaşları, söylüyorum. İlgili muhtarlıkta olur, üreticiler olur, firmalar olur, ziraat odası olabilir. Kara incirin geleceğini planlamak lazım. Yani festivalin amacı odur. Yine üzüm festivali yaptık Karabalçık'ta. Şimdi üretim artıyor, pazar e, bulabiliyor muyuz, çoğalıyor mu pazar, ona bakmak lazım. Bu sene fiyatlar iyidir, seneye fiyatlar düşebilir, ürün artabilir. İşte bunun planlamasını yapamıyorsak, bu festivallerde biz buna eğlence gözüne bakıp da bunu konuşamıyorsak sıkıntı olur. Aslında amacımız bu.
Zamanımızın sonuna geldik ama benim sormadığım sizin Osman Gazilere yönelik bir mesajınız olacak mı? Onu da dilerseniz sizin ağzınızdan alalım.
Büyük bir belediye, yüz otuz altı mahallemiz var. Ee, tabii ki e, çok şey yapılıyor ama yapıldıkça e, bizlerin beklentisi de ona göre artıyor. E, tabii bu artan beklentiyi karşılamak e, mümkün değil. E, çünkü bütçeler sınırlı, e, imkanlar sınırsız. E, dolayısıyla bizler kendi imkanlarımız çerçevesinde, e, Osman Gazi'nin vermiş olduğu vergiler, bütçe çerçevesinde hizmeti en iyi şekilde yerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi memur değiliz biz. Yani seçildik, yöneticiyiz. Sonuçta kurumsal yapısı güçlü bir belediye. Herkes işini yapıyor. Önemli olan işini yapması. Yoksa makama gidip oturduğunuz zaman çıkamazsınız orada. Bir şey öğretemezseniz ciddi bir yorgunluktur. Bir katkınız olmaz. Bizler koordinasyonu yaparız, işleri takip ederiz. Bundan sonraki süreçte ne yapılacak, nasıl gidiyor onları takip ederiz. Ve bu kurumsal yapı içerisinde tüm arkadaşlarım aynı ciddiyet içerisindedir. Yani başkan yardımcısı, müdürü, diğer çalışan arkadaşlarımız. Sonuçta sahada olduğun zaman E, makamdasın demektir. Biz Osmangazi büyük bir aile görüyoruz ki e, onu da e, görüyorum, hissediyorum. Osmangazi'de e, bizi, belediye başkanını ailenin bir ferdi olarak görüyor. Çok teşekkür ediyoruz.